Habere çıkacağız lan, adamın elinde Ben mavi alırım.
Sen de at toprak.
Su dökeyim mi?
Suyu en son değil mi Kadir?
Evet abi, en son.
Dökeyim mi?
Hadi ileri baş.
Otur şöyle, çök şuraya. Toprağı çeviriyoruz.
Hadi.
Daha sonrasında şöyle iyice çevir. Şu şekilde koyuyoruz. Hadi ört bakalım toprağını. Ört ört.
Eli toprağa değsin, bir şey olmaz. Elektriğini alsın.
Fidan dikmeyi çok seviyorum. Gerçekten de eğlenceli. Doğayı yeşillendirmek için ağaç dikiyorum.
Doğayı sevdiğim için geleceğe miras bırakmak için dikiyorum.
Eğlenceliydi. Ağaç dikmek çok zevkli bir şey. Doğamızı zenginleştiriyoruz.
Çocuk etkinlik merkezlerimizde bulunan çocuklarımızla bugün Bakap'ta iki bin yirmi dört yılında tüplediğimiz meşe palamutlarının dikim aşamasındayız. TEMA Vakfı İşbirliğiyle yaptığımız bu çalışmayla çocuklarımıza daha iyi bir gelecek sunabilmek, yeşili sevdirmek amaçlı bu etkinliği sürdürmekteyiz.